Geç gidelim ya.
Abi fark etmez, gel burada. Gel bak arkadaş. Kıymetli dostlar, şimdi yağlı fındıkta fındık yok diye arkadaşlar konuşuyor.
Dayımın oğlu sen. He.
Ama icraat önemli. Benim e, Muammer kolu kısa kardeşim, e, şunu bir şeye bırak Recep Bey.
Tamam.
Bakın arkadaşlar, sade verimliliğe bakmayacağız. Kullanmış olduğumuz besin kaynaklarının buradaki performansına bakacağız. Ne dersin Recep Bey?
Sürgün var. Ucunda da fındık var. Buyur.
Var mı yeni sürgünlerimiz?
Yeni sürgünlerimiz de var. Ucunda da
Muammer Bey var mı?
Var abi, olmaz olur mu?
fındık fındık doğum var.
He.
Şu çalışmaya bakar mısın ya?
Var abi var.
Var.
Var abi. Sürgün de var.
Peki, peki fındık yok değil mi? Ben size arkadaşlar çekeceğim şimdi bakın.
Abi fındık ne yok ya? Buna yok, yok
Halil abi sadece
Bak göster.
denilir mi?
şurayı çeker misin abi? Şurayı çeker misin? Hiç ellemeden çek.
Süper fındık var abi ya.
Bak.
Sen ne diyorsun ya?
Bak. Hiç ellemeden bak.
Nasıl yokmuş?
Daha ne olacak Muhammed? Yağlı fındık da var. Palas fındık da var.
Kendi kendine gözüküyor.
Cenab-ı Allah vermiş ya.
Çevirmeye de gerek yok. Atmış dışarı kendini fındık.
Doğru mu abi?
Abi ben şimdi yok diyorlar ya, ben üzülüyorum. Bak arkadaşlar. Bak.
Ne yok abi ya maşallah.
Şuraya bir bakar mısın?
Halen daha doğum var ya bak ya.
Halil Bey.
Ben görüyorum burada ya.
Bak şimdi şunu çek güzel kardeşim. Bak fındık. Bir hafta önce doğmuş. Bu gece doğmuş. Buyurun. Aha. Bakın al.
Evet, evet. Aynen öyle abi.
Ya arkadaşlar doğum var. Şu e, büyüme evresi tamam olduğu zaman şu ışkınlarımızda Selim Hocam bir bak şuraya. Burada fındık olur mu abi? Bak şişik. Görüyor musun orada?
Olur.
Fındık var orada da var ya.
Evet.
Ben üzülüyorum yani. İnsanları paniğe kaptırıyorlar. Bak. Fındık var mı abi? Bak şuraya bak. Şunda. Benim için konuşma.
Var.
Peki şu dalda kaç tane fındık var hocam? Şunu bir say. Bak şurada ufak bir çıtır. Bir.
Şundan gerisini sayalım.
Hocam kaç tane?
Bir, iki.
Var abi.
Üç.
Aynen.
Dört. Beş.
Muhammed.
E mübarek yani şurada bir karış yerde iki tane de iki tane de altı.
Sen daha ne istiyorsun? Çakıl fındığı gibi fındık var ya.
Kozalak akarı da mefta olmuş arada.
Evet buyurun şuraya da bak abi, kozalak akarı ne hale gelmiş.
Ha.
Bakın arkadaşlar kozalağı burada bitirdik. Yeniden ışkın vermiş burada.
Sürgün veriyor.
Sürgün vermiş. Artı burası kuruması gerekirken iki tane de çotanak patlatmış. Bir, biri bu.
İlik doyumuna ulaşmış Adem Bey, değil mi?
Evet buyurun. Evet şuraya bak, altıda bak. Bak şuraya, şuraya bak, daha yeni doğmuş bu.
Hı hı.
Bak al. Bak hocam üstte güneşi gören yer daha fındık. Bak gel. Şunu çek abi.
Var abi var.
Ha dur abi kırayım abi, ben ben isyan ediyorum şu anda.
Kıracaksın abi, dalı kıracaksın.
Gel. Ben bu mutluluğu çiftçimle paylaşmak zorundayım.
Yok abi estağfurullah.
Buyur abi. Güneşi gören dalı bak abi, hep fındık ya. Hani yağlı fındık da yok. Say abi şu dalı say. Şu çıtırı say ya.
Var abi var.
Allah aşkına sayın şunu.
Abi saymaya vaktimiz yetmez herhalde buradan. <laughs>
Heh. Hani fındık yoktu.
La abi saymaya vakit mi yeter lan?
Ya ama ama burada çiftçi arkadaşının e, azimi çok önemli.
Gözünü seveyim ya. Tabii ki. Çalışması önemli yani. Azim ve çalışma önemli.
Yani burada Muammer kolu kısa kardeşim burada çalıştı abi.
Çalışmış adam yani.
Aman senin var ya, senin var ya.
Ee, tamam tamam daha kurcalama
Kırdın ya. Ah, tamam abi
Yok tam
Muhammed sen.
bırak.
tam tam kırılmadı, az yarım kaldı.
Tamam kurcalama. Sal sal Muhammed.
Ha, e bırak hadi bu buyur.
Yeter bu kadar yeter.
Ha.
Nazar değdi ha, nazar değdi.
Mahvettik bunu.
Hadi. Evet arkadaşlar, e, üç dört tane, üç dört tane.
Ha, daha kırıldı oğlum bak. Fındığımız gitti.
Oo, keşke. Bakın arkadaşlar.
Buyurun. Al size yine canlı örnek.
Buradan nazarlık olsun.
Kozala. Bak hocam. Kozalağı burada kurutmuş muyuz veya patlatmış mıyız?
Evet.
Kozalak uç kurusu yapmadı. Tekrar sürgün verdi mi?
Evet, çalışma.
Ucu fındık, ucunda da fındığı var.
Fındığı görüyor musun? Fındığı görüyor musun? Bak. Gece gece doğan.
Evet. Aynen öyle abi. Süper abi. Gerçekten süper abi.
Yani AYSA organik ürünleri ne yapsın abi? Bak her şey.
Evet.
Aha bak hep fındık. Al fındık.
Var abi var.
E bak arkadaş, şu büyüme evresini tamamladığı zaman bu ışkın, bu sürgün arkadaşım fındığa dönüyor. Kim ne derse desin. Fındık var.
Var abi var. Çok şükür.
Peki geçen yıl bu dönemde az önce bir şey dedim Palas fındıkta. Nasıldı durum? Şimdi nasıl?
Ben daha iyi görüyorum abi. Hani dökümü.
E, bu kadar.
Geçen yıldan
Geçen yıldan
Hani
Geçen yıldan daha
daha iyi görüyorum. Ha.
peki peki Muammer, Recep Bey sizinle bu yıl tanışıyoruz da Muammer şu anda üçüncü yarım dönemimiz.
iyi Palas fındığı.
Yani e,
İki, iki tam yıl oldu.
Dolu dolu iki yıl.
iki tam yılı yaşıyoruz.
Dolu dolu iki yıl. Evet.
Bir, bitki sağlığına kavuşmuş mu?
Kavuşmuş abi.
Kozalak akarına dur demiş miyiz?
Demişiz.
E, taban mantarına dur demiş miyiz?
Demişiz.
Ona bu sene bakacağız.
Karar vereceğiz.
Hı hı.
Tabii tabii. Ama şu anda bir şey göremiyoruz.
Yok. Şu an yok ama hani ne zaman doğacak tam
Yok.
Ya yavrucuğum ben ne yapayım şimdi
bilmiyorum ayını.
Muammer bak benim bahçede gözüktü.
yani?
Ben geçen hafta attım biliyorsun. Bak sen geçen seneden beri, önceki seneden beri çalışıyorsun, yok.
Bak geçen sene, bak abi geçen sene biz Aysa kullandık ama dala atıyorum ben. Mantara ne yapacak dipteki mantara?
Dibe de kullandık. Bu yıl e, sağ olsun kardeşime yeni bir <laughs> ürün daha verdim ben.
He.
E, o ürünü kullandı.
He.
E, yine diğer korumayı da kullandı. Değil mi?
Bu sene mantar doğmazsa tamam. Bu sene
Peki.
O, ben
doğmazsa tamam.
E, peki bir şey soracağım abi.
ben almadım o yeni üründen.
Bir şey soracağım.
Anladım abi sen.
Selim Bey, hep böyle lafını kesiyorum da.
Efendim abi.
Lütfen üçüncü göz olarak şu anda reklam yapma Recep abi, az dur.
O yeni üründen bana vermediniz mi?
Sana vermedik abi, sana vermiyorum.
Recep abi az dur. Abi ben bir kullanayım ondan sonra.
Niye vermiyorum biliyor musun?
He.
Bu adamın bahçesinde süper bir mantar var.
Tamam.
Çok mantar vardı abi.
Tamam.
Anladın?
Evet.
Bak yaşlı dalı biz ne hale getirmişiz. Ya bu öpücükle olmuyor bu.
Evet. Aynen öyle abi.
İcraatla oluyor.
İcraattan oluyor.
Şimdi Selim Bey üçüncü göz.
Doğru.
Sen ikinci gözsün. Bu adam birinci göz.
Evet.
Heh.
Evet.
Hadi biz biz de birinci gözüz. Biz ya malımızı öveceğiz.
İlla.
Şimdi hocam ne dersin? Üçüncü göz olarak.
Muazzam abi, daha buna dişi, yani diyecek bir şey yok. Fevkalade yani ürün
Kendini gösteriyor.
kendini gösteriyor.
Siz ne diyorsunuz beyefendi?
Mükemmel.
Siz?
Ben güzel diyorum abi, iyi yani.
Çalışmada mükemmel. Çok güzel. Bundan daha iyi, bundan daha iyi bir ürün olmaz abi.
<laughs> Senin var.
Ben şimdi Allah için ya.
Ya arkadaşlar yani ben çok yorgunum.
Çok güzel.
Tamam mı? <laughs> Bu Muammer'in böyle <laughs> tamam abi demesi bizi.
He.
Şimdi Adem abi yine de lafını kesmiyor ama bu sadece bu tarlayı gezmekle olmuyor. Gelip yani bu işlemini yapacaksın, hizmetini yapacaksın, yani bahçenin hadi ben yani çalışmasını yapacaksın, hizmetini yapacaksın yani.
Tabii ki çalışmalarını yapacak adam yani.
Aynen öyle.
Evet.
Şimdi
Hizmet olmadan olmuyor abi zaten.
Bunu nasıl nasıl abi çocuk doğup da çocuğu nasıl büyü, büyütüyorsun, bakımını üstleniyorsun, her şeyini yap. Bu ağaç da fındık da aynı bu şekilde. Bütün
Aynen öyle.
Evet.
her şey öyle yani.
Aynen öyle abi.
of kıymetli dostlar, şu anda sezonun başındayım.
Yıktı beni.
İnan on beş yirmi günden beri, kırk günden beri video atamıyordum. Ee, inan e, bekledim.
Bugün en mutlu gün.
Evet.
En mutlu gün ve sonuç günü abi.
Evet.
Ben şimdi e, şimdi arkadaşlar abi yok mu bana bir video?
Evet. En mutlu gün abi. Doğru.
Yani izle uzun zaman ne oldu, hasta mısın falan diyorlar. Bende biraz da sıkıntı var ya kalpte.
He.
E şimdi tansiyon var.
He, geçmiş olsun abi.
E, şimdi kendimize şey bulamadık yani. E, bitkinin tedavisini yaptık da. Abi en ufak bir böceklenme yok dallarda. En ufak bir hastalık yok.
Yok yok bak bit gitti, bit gitti.
Pırıl pırıl abi.
Ufak küçük yapraklarda gözüküyordu tek tük. O da yok şimdi.
He?
İndirdik de hepimiz de gördük yani. Bit,
E, ta, evet
Maşallah subhanallah.
bit yok.
bir tane yok.
Bit yok.
Tertemiz abi.
Bit yok. Kozalak akarı yok. Dal kurdu yok. Mantara ise bir yıl sonra karar vereceğiz.
Abi şimdi bir şey daha söyleyelim.
<laughs> Evet, söyle bakayım.
Şimdi tamam mı? Ee, ben geçen sene e, şeyden dolayı dokundurma yapmıştım gübreyi, tamam mı? Dokundurdum ama atmadım.
Hı hı.
Bu sene inat ettim. Verici olan Cenab-ı Allah, sen de vesilesisin. He, hani verici olan Cenab-ı Allah, sen vesilesisin.
Mutlaka canım, biz yani biz e,
Ben bu sene gübreyi hiç atmıyorum. Burada bunu açıklayalım. Bak, gübreyi hiç atmıyorum. Geçen sene benim çakıldak fındık elli altı elli yedi geldi. elli dört elli beşte palazım gelmişti. Hiç gübresiz sadece Aysa'yla bakalım ne olacak. Onun da sezonda ha, sezonda onu da belli
Bu, bu sezonda belli olur.
ama bir şartım var.
ederiz.
Buradan bütün üretici arkadaşlara sesleniyorum.
Ya beni örnek alabilirler mesela.
Bütün e, e, ya ben atın atmayın demiyorum da e, ha ha atıyorlar, atsınlar, o problem değil.
Gübre atmıyorum abicim. Ya attılar, atıyorlar. Ha benim mesela Recep abi benden vesile olarak Aysa kullanıyor. Ben diyorum ki abi ben Adem Bey'e sordum.
Aynen.
Üçte birini atsın. Herkese o şekilde atmayın demiyor. Hani üçte birini atsın.
Ya şimdi
Ama ben kendime ve Aysa'ya güvendiğim için atmıyorum.
şimdi arkadaşlar niye üçte bir attın diyorum.
Seneye biz de atmayız abi. Sıkıntı yok.
Şimdi toprağın anatomik yapısını bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Bitki alışmış alkole.
Evet.
Alışmış. Aynen öyle.
Evet.
Yani alkol bir nevi o e, attığımız ürünler.
Tuz.
O sade bitkinin hızlı e, ışkın, sürgün vermesine sebep oluyor.
Evet.
Verim değil. Bak sen şu anda verime yatmış on numara beş yıldız. Yani gözüm takılıyor ya.
Çok güzel abi.
Hep günlük günlük ya Allah.
Ha elini ellediği yer fındık abi. Ha ya başım hep fındık ya.
Her yer fındık. Şimdi değerli arkadaşlar e, ben e, böyle çiftçilerle her zaman beraberim.
Maşallah subhanallah. Daha ne olacak dayıoğlu? He.
Bugün Çarşamba Ovası'ndayım. E, bu güzel tabloyu sizinle paylaşmaktan gerçekten çok mutluyum. Geçen yıl bu dönemde yapmıştık ama e, bu yıl bambaşka bir sonuçla karşı karşıyayız.
Aynen.
Rabbim yüzümüzü kara çıkartmasın.
Aynen.
Arkadaşlar biraz önce dediği gibi biz vesileyiz. Rızkı verecek Allahu Teala.
Aynen öyle.
Ee, ben yaptım kelimesi bize çok e, alışa gelmediğimiz bir cümleler ama <clears throat> sonuçta bizler yaptık bunu.
Evet.
Bu çiftçilerimle beraber Ekibimle beraber yaptık bu çalışmayı. Sonsuz Rabbime huzurunuzda teşekkür ediyorum. Daha güzel, nice mutlu, verimli yıllara diyorum buradan. Çalışmalarımızı Rabbim daim eylesin. Bereketini çok eylesin.
Amin. Amin.
Birçok rahatsızlığı burada dile getirdim. Her defasında getiriyorum. Bunu da dile getirmek biziz arkadaş. Biz yapacağız bunu. Hakkımız değil mi? Hakkımız. Doğru mu Recep Bey?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Doğru abi.
Yani ilerleyen zamanlarda değişik çiftçi arkadaşların bahçesinde değişik e, söylem tarzında konuşmalarımız olacak. Ama ben şunu görüyorum. Çiftçimiz de az önce dediği gibi, Recep Bey'in, e, Selim Bey'in de dedikleri gibi, Muammer Bey'in dediği gibi çalışmak, çalışmak, çalışmak. Ben yirmi beş günde bir kullanın diyorum veya bir ayda bir kullanın diyorum ama arkadaşım on beş günde bir kullanın ya. İşte e, sezon başından beri hep konuşuyoruz burada. Bakımsız abinin sözlerini anlatıyor Recep Bey.
Ya neydi?
Evet.
Kışın üşütmemek için yorgan giydirdi <laughs> bahçeye.
Yorgan giydirdi. Evet.
E, güzel bir şey.
Aynen.
Bakımsız abi. Buradan selamlar. Ee, Ünye, Sezai Maral Bey'e selamlar.
Sezai abicim. Maral Bey. Evet.
Bakımsız ismi marka oldu.
<laughs> Marka oldu.
Bunu, onu da tescilleyeceğim yakında. Ay,
Bakımlıyı da tescilledi abi.
Ha.
burada da bakımlı Recep Bey var. Ee, bundan sonra onun bahçesindeyiz arkadaş.
Evet.
Bir hafta sonra, on gün sonra.
İnşallah.
Ee, az önce yine e, kurdele bağladığımız dalı saydık.
İnşallah.
Ee, orada iki tane fındığımız yolda. Her an doğma, doğmak üzere.
Evet.
Güzel bir e, altı taneydi. Sekiz tane oluyor yavrumuz. Ne yapalım abi? Bir karış yerde veya iki karış yerde.
Çok şükür.
Aynen.
Çok şükür.
Elhamdülillah.
Allah bereketini artırsın.
Evet. Evet Selim Hocam.
Teşekkürler abi AYSA Organik'e her zaman.
Evet, bize teşekkür ediyoruz size.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Hadi güzel kardeşim.
Abi
Allah muvaffak etsin.
Abi,
sağ olasın. Allah razı olsun.
Allah harmanda da bunları bu şekilde konuşmak bize nasip etsin.
Amin. Amin inşallah.
teşekkür ederiz abi. Allah razı olsun.
Sağ ol. Hadi.